Brimstone ve Breach, Killjoy ve Raze. Omen.
Jet, çok yeteneklisin. Boyunlarına nişan al. Daha kolay ölüyorlar.
Ben gümüştüm, bronza düştüm. Salak salak insalakçı, insalak atıp oynayamayanlar yüzünden. Gümüş iki maçında e, yenildik. Ondan sonrası yenildik. A F K mısınız?
Bariyer kuruldu.
A F K var mısınız?
B'de düştü.
B'de düşman görüldü.
Burası.
Reyna hadi Jet hadi.
İnsolak attılar, oynamıyorlar.
Spike yerleştirildi.
Ebenin amı direkt her şeyi nasıl atıyorsun bana ya?
Yerde kal. A'da düşmanlar var.
Heaven altı var.
Dolduruyorum.
Silah var.
Altta birisi var.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Haddini
Silah var.
Sal bana bana sal bana.
Dolduruyorum.
İşe yarayacağını mı sandın?
Tamam tamam sıkıntı yok.
Hadi bir daha.
Oğlum ikimiz de sigara arayıp amına koyayım, dört kişi ikimiz lan. Adam vurun lan. Diyormuşum, demiyorum öyle şey.
Dur bakalım, Reyna ile Jet başladı be.
Oynarız oynarız.
Benden bir şey beklemeyin. Ben oynamayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum bu arada.
O zaman neden ikiniz de insalak atıp dereceli girdiniz?
Canımız öyle istedi.
Duvar.
B B B. B'diler B'diler.
Bomba. İyi denemeydi.
Tepede. Daha camda adam.
Geldin.
Biri tepenizde, şey tepede.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
yüz yirmi iki.
Senin
Helal kanka.
Dolduruyorum.
Unutma Sage. Herkesi kurtaramazsın. Kurtarabileceklerini kurtar.
Kanka bu arada Reyna var. Yalan konuştuk ben ben botum bu arada. Ben oynamasını bilmiyorum.
Oğlum ikili sesi varsın ya.
Yok lan Smurf değilim amına. Ne Smurf kanka? Biz ne anlarız Smurf? Bizim elimiz şey tahtayla amına koyayım.
Aynen, sadece elimiz biraz hafif ısınık yani. O yüzden.
Duvar kuruldu.
B B B B.
B B B B.
Tepede piç ya her zaman gibi. Aşağı atladı biri.
Spike B'de düştü.
Atladı adam kutu arkası. Girmen lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. Elini sikeyim ya, adam orada vuramadım ya. Maybet beyler ya. Bok gibi oynadım oraya.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Vandal olan var mı?
Ekipman lazım.
Al.
Ben de Vandal skin var mı beyler?
Sağ ol.
Biri bunu alabilir mi?
Ekipman sağ ol.
Bende var.
Alacak var mı?
Ekipman lazım.
Al al al. İsteyen alsın.
Vandal alacak. Ha, param yok. Ben de o yüzden istiyorum.
Bitirmeseydim paranı.
Dolduruyorum. Bariyer kuruldu.
Mid bir kişi.
Ne var mı?
B B B. Gene duvar koydu, oradan bakma.
Ananı sikeyim.
Ben bakmam oraya.
Ortada düşman var.
elli üç sayfa otuz dört şey.
Bitti gitti.
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Oraya kağıt kağıt seç kağıt.
Direnmeyi bırak.
Bu kadar.
Ama şimdi şey sen o klasik tekli silahından bana atmazsan ayıp eder.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Ne?
Ve onun için can alırım.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bunlar değil, bunlar değil.
Silah var.
Sende hangi skin var Vandal'da Sage?
Kaos.
O bu bu ya, bu bu bu.
Neyse ben ulti oynayacağım bu.
Kanka Vandal'ı istesene de.
Biri bunu al. Teşekkürler. Silah var.
Al bana.
Bakın şimdi. Bariyer kuruldu.
Reyna midde midde gel Reyna.
Silah var.
Aya dikkat.
Av başladı.
A girdi.
İkisini de kullandı.
Çekilin yolumdan.
Sage benim sana ihtiyacım var. Sage burada, burada.
Gözlerini kapatalım.
Senin için.
Spike yerleştirildi.
Ay Heaven altı, Heaven altı.
Bir düşman kaldı.
Ne büyük
Orada yağmacı mı var bana böyle geldi ve yağmacıyı aldım başta.
Ben de yağmacı vardı kullanmıyorum ya.
Paniğe kapılıyorlar.
Kanka lan Reis silahımı at.
Nabızların yükselişini
Silahımı at lan.
Lan lan. Birisi bana, birisi bana silah alsın.
Ekipman lazım.
Ama ama skinini istiyorum. Kimde en çok para var?
Bana al, bana al, bana al. Yine açık gel Reyna.
Atsana bana.
Bir tane daha alın, bir tane daha alın Reyna açayım. Bir tane Reyna için alın.
Eyvallah canlar.
Alın boylarının ölçüsünü.
Duvar kuruldu.
A gelecekler.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Mid oynayabilir.
Acıdı mı? A'da düşman var.
Dur bloklama beni çık buraya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gir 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 gir.
Gözlerini kapatalım.
Reyna gir.
Sage orba alıp beni kaldır.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Chamber yani yüz.
Ne görecekler ki?
Chamber çok low, Chamber çok low.
Chamber altmış canı var.
kırk ben vurdum.
Kalkanı yok. Kalkanı yok çünkü.
Nerede ama nerede?
Mid'den de gelebilir kanka. Tek öne bakma bence.
Burada pusuyor olabilir.
Son otuz saniye.
Arkandan gelebilir ha.
Arka aynen. Yok bura.
Tek tabanca.
Evet.
Uğraştığıma değmez.
Reyna! Yürü be! Hızına ben bile yetişemiyorum.
Skill isteyen alsın.
Sağ ol.
Biri bunu alabilir mi?
Ekipman lazım. Sağ ol. Ekipman lazım.
Sage oradan gelirler söyle, ultim de var benim.
Seç seç. Beni
Direkt taradı amına koyayım.
Eğlenmeye hazır mıyız?
B'de düşman
Reis kanka o ne
Ta arkası.
Av başladı.
B B B.
Reis'in ultisi var. Bak Reis yüzde yüz ismi Taha. Doğru mu?
Saldıran başlangıcında biri var.
Ne?
Burası.
B girdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on dört şey base.
Mehmet mi?
Mid geldi, mid geldi. Mid.
Spike yerleştirildi.
O P R. O P almak için geldi.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin. İletişim kurarsak kazanırız.
Kimde kimde şey var? Yağmacı var.
Bende var da ben takmadım kanka.
Seç, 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 at seç iste, seç iste.
Takmadım kanka, takmadım. Kaos var.
Seç sen seç, seç, senin silah güzel.
Biri buna teşekkürler.
Mid'den göstermiyorum da adam O P.
Duvar kuruldu.
Defa
Ne görecekler ki?
Spike burada.
Spike A'da düştü.
Can beş can.
Tam kafadan.
Salak şey.
beş can.
İyileştiriyorum.
Anasını sikeyim ya. Reyna mid.
Bekle siz Spike'da kalın ya.
Bir düşman kaldı.
Kendi base'i var.
Aynen oradan çık vur.
Taktiklerini sıyırdım.
Adamsın O P al bana kanka sana zahmet.
Kanka kanka o at bana at bana at.
O P bana al kanka. O P bana.
Bu işler bizden sorulur.
Atsana kanka bana.
Herkes akıllı olsun.
Kanka ben de alabilirim istersen Reyna.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Kanka. Seç.
Buyur.
Tamam kanka anladım.
Zaten gelmiştik kanka O P. Mid şey.
Bariyer dolduruyorum.
üç.
Can.
İyileştiriyorum.
Cypher O P bakıyordur.
Ananısını avradını Sage ulti var mı? Sage.
Spike ortada düştü.
Görevin daha bitmedi.
Ah, yine ait olduğum yer.
Burası.
Can var mı Can?
Dolduruyorum.
Yok kanka.
Şey can var mı?
Yok yok. Daha demin raise attım.
Çekilin yolumdan. Burası.
Info verin direkt ulti atacağım.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Yolumuza çıkmıştı. Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım. Dolduruyorum.
Raze mid göstermene gerek yok kanka.
Dolduruyorum.
B bakın siz için.
Hadi göreyim sizi.
Yer kuruldu.
A'da
Jet geri çık kanka, canlıyım ben sana. Çık çık artık çık.
Spike A'da düştü.
A'da düşman var. Spike A'da. Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Gözlerini
Senin için.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ben daha ne yapayım?
Düşmanınla göz göze. Daha iyi nişan alırsın.
Silah var. Çanta yolda. İleri. Duvar kuruldu.
B var.
Geliyorlar galiba.
Pencere dikkat.
Pencere kilitlenmeyeceğim.
Pencere bir.
B'de düşman görüldü. Ah. Bomba! İyi uykular. B'de düşman görüldü. İş kafada bitiyor.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Kanka, O, vandal tutun, vandal tutun, vandal tutun.
Bitirelim.
Yağmacı atsana be.
Benim değil yerden
Tamam sen yağmacı atsan kalsın başlangıcında. Şey cidden alıyor. Bak
Silah var.
Silah
Silah var.
Al onu öyle.
Silah var.
Acımak yok. Duvar kuruldu.
Cypher kamera kurmuş yine.
B iki. Ay mid iki.
A geliyorlar galiba.
B var.
Mid üç.
Ee, aynen A oyna.
Mid'de de oynuyorlar.
Kanka sus sus sus.
A'da düşman görüldü.
Duman atıyorum.
B'ye giriyorlar.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kanka bana salsana. otuz bir kilo ulaşmam lazım.
Ne büyük kötülük.
Dibine.
Görüş kısıtlanıyor.
Taraf değiştiriliyor.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Beyler Ghost kim var mı Ghost?
Ekipman sağ.
Ha Battle Pass'te daha iyisi sikine tüm silahlı adama benim.
Beyler biz bu arada Smurf değiliz ha.
Karşısı kötü oynuyordur kanka.
Aynen ben de karşı kötü oynuyorum. Ben daha iyisini düşünüyorum. Biz ne anlarız? Ben daha önündeki adam, adamı vuramıyorum. Jet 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 ben Jet bayağı kötü oynuyor.
İzle ve öğren. Duman indi. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştir.
Bariyer kuruldu. A'da düşman görüldü.
Spike'ı yerleştir.
Haydi Reyna.
Dolduruyorum.
Yukarı köşede.
Bomba! Göze geldi. Spike yerinde.
Aldım onu.
Senin için. A'da düşman görüldü.
Kapıyı kapattım direkt.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü.
O da tepedeydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yetmiş sekiz idi.
Tek tabanca.
Helal kanka.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Aga şimdi şunla şerifi değiştirmemek istiyorum da mecburum.
Karşılarında beni bulacaklar.
Şerif'te S Y S var kanka.
Şerif ne?
Kanka şerif şerifsine şerif işte.
Kanka senin elindeki şerif bende de var.
Ekipman sağ ol.
Şey.
Dolduruyorum. Birlikte.
Duman atıyorum.
Ne görecekler ki?
Bir sol.
Ananı s**eyim kapalı.
Abi beni bloklamayın amına koyayım ama ya.
Dolduruyorum. Bomba. Bariyer A'da düşman görüldü.
Sen ne yapıyorsun kardeşim ya? O elindeki bıçak ne öyle ya?
Dolduruyorum. Spike yerinde.
İyileştiriyorum.
Eline bıçak alsana bir daha.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz dört idi ya.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Sen şu tekli silahından at hele sen de.
Abi bana at Sage. Ya da kimde? Brimstone. Kimde vardı o? Sende mi vardı?
Bir olalım.
Ne lan ne? Ne istiyorsun?
Ortada düşman görüldü.
Duman indi. Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Silah var.
Bir düşman kaldı. Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Kanka siz bu beşte beklesenize bela atmaya çalışın.
Harbi ya bir, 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 bir iki ve şey atay dört atak ya. Bir salsanız bize.
Allah'ınıza base'te beklesenize bir size zahmet. Brimstone kanka sen de bir bekle. Biz de biz bir yapabileceğimizi gösterelim ya.
Brimstone hadi lan.
Yapmaya çalışalım bir.
Birlikte.
Hem sizi fazla yormamış oluruz.
Ortada düşman var.
Tamam çıkma çıkma hiç açılma. Açılmayın kanka. Açıl. E bunlar nerede? Mutluyum ben amına koyayım. Oy aresini sikeyim amına koydum oğlu ya.
Ne sen ne yaptın?
Kanka şimdi çıkabilirsiniz yani daha beklemeyin be. <coughs> Ama seksen sayfa.
Yok ya, yayındayım ben.
Çaktım.
Solunda Cypher. Altına duvar kur istiyorsan o şeyin üstüne çık. Bak.
Bir düşman kaldı.
Mehmet. Mehmet senin yarrağını
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdaymış lan.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
saniye.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Spike yerinde. Duvar
Ya ya oraya kırarlarsa ne yapacaksın?
Geç sürüyor kanka.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Çözdü çözdü. Zaman yok.
Patladı patladı.
Çözemez çözemez.
Çözer çözer.
Evet.
Tek tabanca.
Evet.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Sağ ol senin de.
Eyvallah.
doksan dokuzda kalmak ne amına koyayım ya.